Ha benim karım onu mu beğendi?
Ee, beğendim mi beğenmedim mi birazdan öğreneceğiz. Ne kadar?
Kızım boş ver sen ne kadar olduğunu. Beğendi mi beğenmedi mi onu da bak.
Tamam Tahir, beğenip beğenmediğimi söyleyeceğim şimdi. Ne kadar?
Yenge bir şeyler yaparız. Tahir abi yabancı değil. Hallederiz biz.
Halledersin, halledersin tabii ki. De ben bileyim mi ne kadar?
Üç bin.
Ne?
Yenge bir şeyler yaparız. Sen beğen yeter.
Tamam, şöyle yapalım. Tanıdık indirimi zaten. Ee, Tahir de tanıdık, tanıdık indirimi yapalım biz. Ee, bunun iki bin beş yüz lirasını atalım, beş yüzden verelim.
Yenge ne yaptın Allah aşkına ya?
Ya Aslı sen ne yaptın ya?
Nefes.
Hayır, ne yapıyor bu beşik? Ben onu anlamadım. Yani çocuk ağlayınca sallıyor mu, emziriyor mu, ne yapıyor?
Kardeşim sen bize bir müsaade eder misin?
Tabii abi.
Kızım hayırdır? Sen hararet mi yaptın? Ne oldu? Niye patlaysın adama?
Tahir üç bin lira diyor ya.
E, Tamam fiyatı o.
Ha öyle mi? Pardon Tahir Bey, siz paraları nereden topluyorsunuz? Ağaçtan mı? Aa çok affedersiniz. Sizin geminiz vardı, siz gemi işi yapıyordunuz. Ah o gemi de battı değil mi? Sigorta da para verecekti. Verdi galiba o parayı.
Yok vermediler.
Vermedi. Vermedi ama sen bana üç bin lira vereceksin öyle mi?
Allah Allah kızım beğendin mi sen bunu? Onu da bir bak.
Tahir beğendim.
Tamam.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kardeşim biz bebek arabalarına bakalım mı? Geçelim bu konuyu ha.
Tabii abi böyle buyurun.
Neredeyse biz arabalara bakalım. Buyurun. Senin muhatabın benim ya. Sen bana konuşacaksın. Tamam hadi aslanım.
Ne kadar bu?
beş yüz. beş yüz iyi.
beş yüz. Ben bu arabanın gerçek fiyatını öğrenebilir miyim?
Aman yenge beni karıştırma. Sonra çok kızıyorsun.
Kızmayacağım. Kızmayacağım. Tahir kızmayacağım.
Söyle.
İki dokuz yüz.
iki dokuz yüz. Düz mü otomatik mi bu? Hayır kaskosu varsa iyi. Çünkü biz Tahir'e araba alıyormuşuz. Ben onu hiç fark etmemişim. Hiç fark etmemişim yani.
Kızmayacağım demiştin ama yenge.
Kızmadım zaten. Kızmadım. Kızsam böyle olmam. Kızmadım. Hayır, kızmadım.
Tamam. Ula bazı günler bazı şeyler olmaz işte, tutmaz. Bugün de alışveriş günü değilmiş. Hadi aslanım, hadi bakalım. Sana hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Şu an hiçbir şey istemiyorum.
Abi Allah yardımcın olsun.
Kızım nasıl bir pazarlık canavarı çıktı senin içinden?
Ya istemiyorum Tahir. Gerek yok o kadar para vermeye. Ne lüzumu var?
Tamam tamam bir şey demedim. Gidelim artık şu kahvemizi bir içelim mi?
Alır.
Ama bak peşin konuşayım, kahve yedi lira. İki tane on dört, iki de çay içsek üç liradan altı. Toplam yirmi lira. Var mısın yok musun?
Varım. Yani kahveye varım, çaya yokum. Çayı evde demleriz hadi.
Arkadaş nasıl bir batağa düştük biz ya.
Ya daha ne istiyorsun? Çayı ben sana demliyorum.
Taktı şimdi de kafayı buna taktı.
Takarım. Haklıyım çünkü. Ya arkadaşım bir şey yapmış bana savunma işte, arasana diyorum sana.
Hey Allah'ın koca adamı.
Efendim?
Hayırdır, benim kulağıma bir şey geldi.
Ne geldi? Hayırdır?
Hazan öğretmeni üzmüşsün oğlum, ne oldu?
Anlatırım sonra.
İyi tamam, sen öyle değilsen. Konuşuruz dedi. Nefes.
Haklıyım ama. Haklıyım.
Kızım adam konuşuruz dedi ya. Sen bu hamile halinle.